Bu Bosna Hersek'in kurucu Cumhurbaşkanı Alija İzzetbegoviç hakkında ne düşünürsünüz diye sorulmuş.
Vallahi onun eseri bana geldi. Doğrusu okuyamadım ama icraatına bakarsam hayatına bir film seyrettim. Güzel bir Müslüman. İşte bu da Boşnak. Bakın Boşnak Sırp asıllıdır. Yani Slav asıllıdır. Yani Ruslarla akrabadır. Kavmen Rus'la aynı olan adam. Boşnak Bogomil mezhebindendir. Bogomil mezhebinden Hristiyandılar. Bunlar Hazreti İsa'nın uluhiyetini kabul etmiyorlardı. Hazreti İsa'yı peygamber kabul ediyorlardı. Onun için kolay İslam oldular ve toptan Müslüman oldular. Osmanlı ordusunda Yeniçeri Hristiyan çocuğundan olur. Bunlar Müslüman olduğu halde Fatih'e rica ettiler. Bizden Yeniçeri alınsın diye. Şeref çünkü Osmanlı ordusunda bulunup da cihada gitmek, Allah'ın dinini müdafaa etmek, dava etmek. Şeref. Müslüman anasır içinde sade Boşnaklara müsaade edilmiştir. Yeniçeri olabilirler. Tarih boyunca da olmuşlardır. Adam Müslüman şuuruyla orada bir devlet kurmak istemiş. Ama elin gavuru Avrupa'nın göbeğinde bir Müslüman devlet görmek istemediği için Sırplar o vahşeti yaptılar. Ama eninde sonunda bu olacak. El İslamu yâlu ve lâ yûlâ aleyh. Kim ne yaparsa yapsın. Avrupa'da din bitmiştir. Hristiyanlık bir hıdrellez eğlencesinden farksızdır insanların kafasında. Avrupa'nın geleceği İslam olmaktır. Siz bunu göreceksiniz gençler. Madem ki Peygamber aleyhissalatü vesselam her iki Roma'da fetholacak buyurdu. Hangisi evvel sözüne Konstantin'in şehri evvel buyurdu. Konstantin'in şehri fetholdu geçti. Batı Roma'da fetholacağına göre onu fethedecek güce ulaşacak Müslümanlar demektir. Hazır olun, İslam'ın en şaşalı devri önümüzdedir. Kıyamet ondan sonra, Mehdi beklemeyin. Mehdi bozulma zamanında gelir. İslam'ın en müterakki devri önümüzdedir. Siz bunun hazırlık safhasını yaşayan ve yaşatanlardan olacaksınız.
O zatı rahmetle analım. Ruhuna fatihalar gönderelim. Gayreti diniyesi galip olan, bunun için mücadeleyi göze alan, o bir okyanusta bir ada gibi gavur içinde bir Müslüman devleti kurmak cehdiyle uğraşan bir adam. Allah makamını âli eylesin. Hasenatını ziyade eylesin. Dilediğine şefaat edecek kadar derecat-ı âliye nail eylesin. Aha Rus ırkından ne olmuş? Ne olmuş? Hiçbir şey fark etmez. Kimse Allah kavmini sormayacak.